Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Leossy. Videoya kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzun konusu e, emülatördeki en iyi ayarlar, yani hassasiyet olarak değil, F P S'inize stabil verecek, fazla drop vermeyecek ayarlar, yani kısacası tam anlatamamış olsam da. Ama baştan şunu söyleyeyim, bu ayarlar kesinlikle sizin F P S'inize hani ya yüz böyle do sabit doksan yapacak değil, çünkü sabit doksan almak imkansız. Emülatördeki kötü optimizasyon nedeniyle zaten ne kadar iyi bilgisayarınız olursa olsun arada drop girecektir. E, bugünkü videomuzda dediğim gibi en az drop'u almak için hangi ayarları yapmalısınız falan filan, o tarz bir video olacak. O zaman hızlıca isterseniz de fazla uzatmadan ayarlarımıza geçelim. İlk önce temel ayarlara geldik, GameLoop'un ayarlarından. Bunların hepsini kapatıyoruz. Burası böyle, yani burası pek önemli değil. Şimdi motor ayarları. Asıl can alıcı kısım bu. Ben OpenGL Plus kullanıyorum. Çünkü DirectX Plus bende şey, siyah siyah ekran diyeyim. Siyah ekran neydi tam olarak? Bazı şeyler siyah olarak falan filan gözüküyor. OpenGL kullanıyorum. Ee, sadece bunları açık olarak kullanıyorum. Onun dışında kenar yumuşatma kapalı. E, bellek ayarı sizin RAM'inizin yarısını vermeniz yeter yani. on altı ise sekiz verin. İşlemci ayarını otomatik yaptım, daha da stabil oluyor. Çözünürlük yine monitörünüzün çözünürlüğü olacak. Ekran D P I'yi hani e, bu eğer nasıl denilir, çözünürlüğünüz benimkisiyle aynıysa dört yüz D P I ve üstünü kullanabilirsiniz. Yine size kalmış bir şey. Ee, Samsung Galaxy S yirmi Plus olarak seçtim modelimi çünkü yüz doksan F P S olarak en iyi bu telefon veriyor benim bildiğim. Oyun ayarlarında ise Ultra iki K akıcı varsayılan olarak seçtim ben bunu. doksan F P S'e çekin. Siz yine zaten varsayılan çekecek. Şimdi ekran kartınız bunun üstüne ise Ultra iki K yapmanızı hani öneririm. G T X bin altmıştan iyi ekran kartınız varsa. Çünkü oyun akıcı da olsa bile nasıl diyeyim, oyun kalitesiz gözükmüyor yani. Böyle güzel keskinleştirme sanki full değilmiş gibi gözüküyor. Onu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yani kenar yumuşatma açıkmış gibi. Onu da bilmeyenler de vardır da aranızda. Hani gayet güzel gözüküyor. Bu ayarları yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Tabi bu ayarları yine kendinize göre düzenlemeniz lazım. Mesela sizde DirectX daha iyidir. Onu seçin. Size kalmış bir şey yok. Bu benim kendi ayarlarım. Bu videoda size onları gösterdim. Ekstra olarak da size Nvidia ayarlarını göstermek istiyorum. Bu Nvidia ayarları da yine dediğim gibi benim ayarlarım. Ve de ekstra olarak da şunu ekleyeyim. Nvidia sürücülerinizi güncellemeyi unutmayın. Onu nasıl yapacağım diyorsanız, eğer güncel bir ekran kartınız varsa Nvidia olarak, ondan sonra hemen açılsın. Burada sürücüler kısmı var. Yüklensin. Bakın ben güncellemişim. Burada güncelleştirmeyi kontrol edin diyelim. Bakın güncelleme yok şu anlık. Güncellemişim. Bunu güncelledikten sonra bu dediğim ayarları yaparsanız daha çok etkili olur. Ondan sonra görüntü ayarlarını e, yapalım hemen. Burada performansa çekeceğiz ilk önce şuna tık. Ondan sonra üç D'ye çekeceğiz ki daha iyi bir performans versin. Ondan sonra bu ayarları anlatmayacağım teker teker. Siz gördüğünüz gibi yapın. Ben şöyle geçiyorum bunu hızlıca çünkü çok uzun süre eğer anlatırsam zaten burada başka yapacak ayar yok. Onun dışında çözünürlükler falan filan size kalmış. E, bir, bir videomuzda bugün bu kadar. Size bu tür videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.